Selamlar YouTube. 3. bölümden devam. Yani siz arada bir gün iki gün falan görmüş olabilirsiniz de biz anında devam ettik. Pek anında değil, az bir şey chatte muhabbet ettik gibi bir şeyler olmuş olabilir. Chat'e bir tık sinirlenmiş olabilirim ama hani öyle diyelim. Öyle olsun. Ama hani kayıt yerinden aynen devam. Hiçbir şey yapmadık. Artı bir şey yok. Sakin. Helikopter görevine bir bölüm kaldı. Birkaç görev daha yapacağım. Helikopter görevinin taktiğini vereceğim. Helikopter görevini artı olarak şey yapacağım yani. Hani ondan yana sıkıntı yok. Bu arada şey helikopter görevi harici. Yo, helikopter görevini şey yaparız ya. Aa, ben gene saçma sapan konuşmaya başladım. Benim hunim var kardeşim. Hunime dayanarak konuşuyorum ben yani. Hunimin bana verdiği yetkiye dayanarak, bu chat'in de verdiği özgüvenle. Of, nasıl göt attı lan. Ay yerim seni. Bakın SA YouTube diyorlar. Twitch TV slash Lordkombo. Uğrayın bir selam verin. Güzel niyetlerde, güzel dileklerde bulunurum ben size. Ben severim yani. Mutlu olurum. Öyle. <laughs> Furki yok ya, şey var. Direkt abi, hilesiz, hurdasız, kayıtsız, şeysiz, editsiz, şunsuz, bunsuz. Böyle pat diye şey yapıyorsun. Chat şey yapsanıza bir. Hani bir emotlarımızı bir gösterseniz mi mesela YouTube'daki arkadaşlarımıza? Yok lan, yormayacağım. Direkt yükleyeceğim. Bana ne? Kaç gigabyte'sı gigabyte.
Come in and park yourself on the hide, son.
Güzel emotlar.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Oğlum bu adam daha çok albaya benziyor ya.
By golly, he never did.
Ama hani parayı, emeklilik parasını almış, işe girmiş.
Would you like a clean thinker?
Çiçek gibi takılıyor gibi.
I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing.
Oğlum çok... Oğlum niye içmezsin? Niye almazsın ya?
It's about dirt and the will to claim that dirt.
Evet.
You with me, son?
Yüksek kademe şey yaparsan
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt.
alır yani.
And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawbreakers.
Bu adamın görevleri kanser değil. Çok tatlı.
Go beat 800 crap out of him.
Bak silah yok diyor.
Here now, I got you a membership.
Hepsinde silah çıkacak.
And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Beren onu kaldır. Onu oradan alın.
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Öyle arkadaşlar olmaz olsun.
What could possibly be happening here?
Ay golf sahasına gidiyoruz ya. Bir işe yarayacak mı bu? Bilmem. Belki yarar. Bir dakika, biz neredeyiz? Ben bu haritayı bayağı bir unuttum. Çok 3-4 sene oluyor en son oynadığımdan beri.
Ya çakma kovboy gibi de işte hani diyorum ya, bu daha çok albaya benziyor. Yani tarz yapma çabaları şey filan. Emekli astsubay hatta, albay değil pardon. Emekli astsubaya benziyor bu. Gözüm gözüm. Bugün havuzda polisi ezmedim değil mi lan? Oh. Sadece arabanın altında kaldı. Ezmedim ama. Emekli astsubay. Net. Emeklilik parasını almış, inşaat işine girmiş. Pek de yasaklamıyor. Abi hani benim arkama bakmasa mıydın acaba? Benim totomu şeydi. <gasps> Ay şimdi hatırladım. Bütün silahları şimdi biz buraya vereceğiz değil mi? Anam. Ya. Atlayıp zıplayarak da giriş yok bunun. Ben buralardan var ya çok atlayıp zıpladım. Neyse. Ne yaparsın? Son oyun olsun. Yaparız bir şeyler. Şuradan giriş var mıydı la? Bir dakika. Var mıydı la yoksa? Yoktu. Atlayıp zıplayarak giremiyordum buradan. Heh bak Anka Kaptan demek istediğimi bildi. Abi testereyle de değil, beyzbol sopası. Tap. Ya beyzbol sopası benim niyeyse hep bir çağrışım yaptırıyor da. Şeydeyken neydi onun adı? Aa, hile kullanıyorken abi şurada şey kullanıyorsun işte Professional Tools. O sniper veriyor ya. Sniper'da şey yapıyorsun. Şuradan böyle tık diye ateş ediyorsun, bitiyor olay. Ama işte şimdi beyzbol sopasıyla peşlerinden koşacağız.
Who is this guy? Boys, deal with him. Get him! To that psycho!
Lan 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 lan. Lan kaç kişi geliyorsunuz? Bir saniye kardeş. Benim bir acelem var. Bir adamı yakalamakla uğraşacağım. Bir salar mısınız beni? Teşekkürler. Kardeş bir gelir misin?
Ay gerizekalı. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Ha, şunlardan bir miktarından kurtulduk. Hile kullanmak çok zor. Evet, testere yatıp bayağı bir zorlaştırdım. Abi şimdi var ya, acayip hile yazasım geldi. Lan o kadar takla attın. Şimdi kaçmayacağını bilsem. Ay, bir de golf arabası çok zor ya. Bir şey diyeyim mi? Şu oyundaki belki tek kötü taraf bütün arabaların kornasının aynı olması. Var mı öyle bir şey ya? Lan o kadar takladan nasıl burnun... Bir dakika. Düştü mü lan o? Düşmemiş. Bir an mutlu olmuştum. Aha. Yanıyor ki, yanıyor ki. <laughs> Paratura çıktı mı? Çıkmadı. Neyse. <laughs> Gene kolay geçtik lan bu bölümde. Oğlum hilesiz de oynanıyormuş lan bu oyun. Bakın geçmişi yağ dedin. Bir girin abi bence. Bir şans verin derim bence. Bir dakika, silahlarımı geri ver. Bunlara para verdim ben. Hileli değil bu sefer. Golfçüyü boş ver. Golf arabası. Ay bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şu binişe, binişe odaklan. YouTube chat. Çok güzel ya. Hayır, şansın değil. Cidden hilesiz oynadığın zaman oynayabiliyorsun ya. Bu sefer helikopter görevi miydi? Umarım bu seferdir. Çünkü gene şey olursa bak kötü olur. Oğlum bu çok tatlı bir araba ya. Aa, pizzacı görevleri de çok tatlı lan. Helikopter görevi bir tur daha bekleyecek. Zengin aracı tabii oğlum. Bu tutu diye gidecek ve öyle bineceksin. Yani hani olayı o. Hadi şimdi de Alba'ya gidelim. Uuu, harbi lan. Güzel gidiyor ha. Oğlum bu oyundaki bütün arabalar çok güzel ya. Belki de eski arabaların güzelliğinden bu. İyisin. Ne oldu ama? Ayağa kalkamıyorum. Arkamdan konuşmayı biliyorsun. Salak şey. Gençler ben bir de şeyle çok kavga ederim ha. Dur lan. Şuradan şey alalım. Kıyafet alalım. Nice bike.
Çok fazla şeyle kavga ederim. Hani her şeyle kavga etmişliğim vardır. Oyunda da oyunla kavga eder. Yani edilir abi. Oyunla kavga etmeyeceksen ne? Beren nereye gitmiştin ki selam diyorsun kız? Çaktırmadan sen böyle bir kaçıp kaçıp geri geliyorsun da. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ver yana abi. Ver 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 ver. Beren gizli gizli başka chatlerde geziyor ha. Vay anasını. Ay.
Tommy, come and join me.
Senin kız neredeydi? Ne yapıyor? Nasıl, iyi mi?
This looks delicious, eh? Tap your snout.
Oh, no, no, no thanks.
Lan yenirim lan, öyle her şey yenilmez.
Tommy, you are like the pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, in liberty now.
Para nerede? Şey nerede?
Here, we do things differently.
Mal nerede?
I will continue with my inquiries, but in the meantime, a valuable deal to close.
Para nerede? Mal nerede? Araba nerede? Mal değil. Araba nerede?
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy.
Çok güzel filmdi.
I knew you would not let me down.
Atış filmdi.
I need you to meet the courier who has obtained some valuable technology for me.
İkisi pek de hani bir güzel, iki o kadar da şey değil ya. Hani ne bileyim. Oğlum siz nerelerde ne yapıyorsunuz lan? Hani yok özel fısıltı, yok şu. Ya ammunition'a ihtiyacımız yok. 189 tane mermim var. Eh yeter. Ay. Ay, bu görevden nefret ediyorum. Arabayı şuraya park etmem lazım. Ama hatırladım. Çünkü buradan kaçacak. Bir dakika. Abi şu mekanik çok güzel bir mekanik. Bak bak. Ben bunu ilk keşfettim var ya. Hii. Sabah akşam çıkıyordum, iniyordum. Çıkıyordum, iniyordum. Lan yürüyen merdiven var lan oyunda. Üf.
What's the password? You Charlie?
The rain is très wet this time of the year.
Tipe bak.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Hey, pretty thing, I'll show you.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Gerizekalı.
You've got to do better, Mr. Snell.
Koş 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 koş. Araba. Araba burada.
Aa, hızlı arabayla geldik bir de.
Ah, you is my turf. Eh, my bike. Kaput. Slow.
Furki. Furki zor dediğin görevler. Eleman hani fena kaçıyordu. Bak taktiği bileceksin oğlum. Oraya araba koyarsan çiçek. Kardeş bir saniye müsaade eder misin? Polis kovalıyor da bizi. Geri zekalı. Aha, polis bizi bulana kadar. Biz tüydük bile oğlum. Aha. Bitti. Gidelim bir tane zırh alıp gelelim. Harita, harita. Ha şu aşağıda vardı. Hep aynı silahçıya gidiyorum ama silahçının yerini her seferinde unutuyorum. Ya abi özür dilerim. Yanlış sana çarpmadım zaten. O adama da yanlışlıkla çarptım. Görev alacağım zaten. Bir dakika. Neyle alıyorduk lan? Hah, enter. Abi yok, albayın bir görevini daha yapalım. Bu bölümü bitiririz o zamana. Ya da belki bir telefon daha sıkıştırırız araya. Şey çünkü özel bölüm olacak. Helikopter özel bölüm.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business.
Ya o iş konuş, bizim acelemiz var zaten.
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off.
Git yat kız. Ne uyanık duruyorsun, ne olacak?
Gracias, amigo.
Gracias, gracias.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Çeviri hatası olabilir be o. Çok katlı otoparkta silahımız var. İyi, silahımıza gidelim.
Bir de GPS'ten işaretleyememek de güzel. Cidden daha güzel yani hani. Abi gidiyorum işte ya. Buluruz bir şekilde orayı. Ay lance vance dance gene karşımıza çıkacak değil mi? Sevmiyorum o adamı ya. Ben o adamı hiç sevemedim. Hani şey değil ya. Finaldeki olaydan dolayı değil. Oğlum bir de şey, bazı isimlerde özellikle şey yapılabiliyor ya. Beren rahat bırak çocuğumu. Onun hunisi var.
Look at all the action I see.
Onun ikinci kademe hunisi var hem de.
Do something other than just shadowing me everywhere. Why don't you come along and show me some ready?
Harbi lan bu it de hep şey yapıyor.
I might just do that.
Ben ona çok gıcık oluyorum.
I'm Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Ay silah alsaydık lan keşke. Bir dakika biz bir silah alalım. Aa Ankacım. Tamamdır. Bir dakika biz bir silah alalım. Ama buradakinden de hiç... Ta yukarıdakine de gidilmez ki ya. Mermimiz ne kadar? Bir saniye kardeş bekler misin bir? Mermim varmış ya. Ben bu işi hallederim. Ana hikaye kusmayacağız oğlum. Hani yan hikayeli şeyli filan bitiririz. Çünkü bir de para lazım. Hilesiz oynarken abi kolay değil şey. Senin de hurin var da senin birinci kademe hunin var. Onun ikinci kademe hunisi var. 2 ay üst üste abone o çocuk. Abonelere itimas geçilir. Oğlum bu araba da çok güzel de. Ay bir dakika. Oğlum keşke bir ev almış olsaydık lan. Şey arabalardan gelecek. Bir şey diyeyim mi? Bugünkü yayın hiç bitmeyebilir gençler. Alevli arabalar geliyor. Ay tipine tükürdüğüm ya. İki tane dallamayla gelmiş.
Where we gonna test this new gun?
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Şimdi YouTube kaydındayken başkalarının emotlarını niye burada kullanıyorsun? Canım arabam benim. Seavays yazamıyorum ki şey yapayım. Dur.
You wanna go fishing?
C. Bir dakika. Şurada C.
What you think? Shit!
I will not your soul like a spider.
Don't worry, I got you covered.
Şimdi.
Tommy, I need some help here. Damn!
These Haitians think they can Carlos Diaz?
Lan sen de bir işe yara. Şu paraları toplamak istiyorum da. Lan! Abi o kadar silahlı adam var. Bir tek ben ateş ediyorum anasını satayım. Vuramadım yalan. Şuraya çık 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 çık. Ay şunlar. Abi bunu direkt öldürmem lazım. Acilen öldürmem lazım. Yerdeki paralar gitti.
Don't just stand there, you pricks! Chase that Haitian dickhead down!
Paralar gitmemiş. Bir dakika şu paraları toplayayım. Bir şekilde şey hallederiz ya. Bin şu motora artık. O adamdan para çıkmadı. Yerdeki paraları az da olsa topladık. Oh, o da iyidir. Ya görevler aşırı mı kolaylaşmış? Benim elim mi iyice yatkınlaşmış? Yoksa o eski hissiyat mı yok? Abi şuradaki mermileri de alabilirsem.
Hippin' the hooch and her.
Ha o silah farklı. Yok abi ben mermisini alamayacağım silah.
Get your head out of your ass.
Al kardeş.
I live, dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Enayi parası. Çok net enayi parası.
Oh, I take umbrage at that.
Shit, where's that guy Lance?
Veren hadi bakalım. Ya abi bu arabadan ben vazgeçmek istemiyorum. Evim yok ama. Yandan çıkan alevlere baksana ne tatlış. Ay ya ama ya.
Kaç para lan bir ev? Garajı olan evler çok pahalı ya. Yoksa bu yani ya ben bu arabayı kaybetmek istemiyorum. Şu şeydekine baksak mı la bir? Striptease Club'ın yanındakine. Bir dakika abi. Biz bir Striptease Club'ın yanındakine bir bakıp gelelim. Hadi. Ya çok uçuk bir fiyat değilse. Hiç hatırlamıyorum da 3000 4000 olacağını da zannetmiyorum ya. Bu arabayı kaybetmeyi hiç istemiyorum çünkü chat. Çok güzel araba. Görüşürüz Berencim. İyi gecüşlerin olsun. Kendine popüler davranıyorsun. Hoşça kal. Bir dakika neredeydi? Öyle mi? Ben oranın bir fiyatına bakıp geri dönerim ya. Burası falan değil. Bu arabaya kadar zaten o parayı biriktirmek. Aa gene mi telefon?
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man. I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend. Will you not come see me? I need a guy like you. All I have now is dickheads.
Aa orta açıldı.
Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Lan arabamı ne yapıyorsun? Bacım ne yapıyorsun ya? Manyak. Ben şuranın bir fiyatına bir bakayım ya. Aklımızda bulunsun. 7000 lan. Daha 7000'i biz biriktiremeyiz şimdi 2 dakikada. Bu ev ucuzdu. Bu ev hatta şeyin en ucuzuydu. 12 tane şey var. 12.000 ediyor. 5, 6 olur. 1000 toplayamayız şimdi. Ya da hiç oyundan çıkmadan full bu arabayı koruyarak şey yapacağız. Neyse şey görevinden önce neydi onun adı? Helikopter görevinden önce bir tane daha görevimiz var. Bu arabayı paşa paşa bırakıp bir jip almam lazım benim. Bu araba çok götü atıyor. Hoşça kal canım. Karşıyı hemencik açıp seninle tekrar bilmek istiyorum.
Şuradaki parayı da alalım. Ya dükkan soyarız da. Karşıyı açınca bu arabadan biz bayağı bir şey yaparız, istifleriz. O zaman da iyi paramız olur. Aa bir dakika, bizim jip bulmamız lazım. Jipsiz de o şey çok zor. Şu olur. Öndeki değil, arkadaki. Öndeki de çok hantal.
Ah, excuse me.
Oh, excuse me. Ha bana mı sataşacaksın? Geri zekalı. Gel lan gel.
Don't be so aggro, man.
Ne oldu, düştün mü lan? Ha, bir tanecik parası varmış. Dur şuraya koyalım arabayı. Hileyle oynarken panzer yazıyorsun. Kadının üstüne zaten böyle bir dokunuyorsun ölüyor. Bu oyun şey, bu şeydeki taktik de o. Hileli oynayanlara.
My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work for you with a more hands-on approach.
Görevi yaparız.
Your next job is taped under the phone.
Hadi bakalım. O kadının şeyini şey yapacağız. Hı hı. Kaza süsü vererek işte. O çok gıcık ya. Abi niye kaza süsü veriyormuşum ki? Hani ateş edemiyorsun ya. O çok yoruyor.
This national code no name.
Bir de en büyük çakallık ters şeride durman gerekiyor. Ben orayı hep karıştırıp şey yapardım.
Oh my God!
Bu arabada tabii ki tosbağa gibi bizim araba daha çok zarar gördü. Duvara çarptık çünkü. Ya bacım sen şuradan bir dolan. Gel bana çarp.
Help me!
Aferin. Help me. Help me'ni göreceğiz şimdi. Lan duvara çarpman gerekiyordu. Ben seni oraya itekledim. Ya biraderim senin de kaldırımda ne işin var yani? Lan tamam ben de kötü araba kullanıyorum da o kadar da değil yani.
Driving school for the Oh my God! Oh my God!
Lan diğer arabalara sen nasıl çarpmadan böyle aralardan fıydır fıydır sürüyorsun? Lan bu çok göt atıyormuş lan bu jip. Ben daha sağlam diye biliyordum.
Somebody help you. Lan bizim araba yanmaya başladı. Beyaz duman atıyor. Yağ yakıyor bizim araba. Bir yerde bir araba değiştirmem gerekecek gibi de. Yes. Kayboldum bile. İyi lan gene. YouTube size veda ederiz ya. Ha, şuradan ağır ağır gidelim. Size paşa paşa veda etmemiz gerekecek. 6000 olduk. Ah ah. Ama arabamızı kaybettik. Arabamızı kaybettikten sonra ne anlamı var ki? Ah ah. 95 zırh. 100 can. Okey. Golfçu arabasına geçelim. Golfçu arabasını da kaçırdık. Neyse. Ama şu araba da güzel. Ne olacak sanki? Hep 28, 29, 30'u görmüyoruz. Yani bölümümsü. Kaydedelim. Ondan sonra bir dakika. Şu aşağıdaki Twitch'le oynadığımız. Bakın orada ilerleme yapmıyoruz. Twitch'le orada giriyoruz. Hileler, savaşlar, bir şeyler. Hani takılıyoruz. Üstteki ama siz. Seviliyorsun YouTube. Kendine popüler davranıyorsun. Umarım yarın senin için çok güzel bir gün olur. Umarım mutluluğu kendi içinde keşfedebilirsin. Twitch'e uğrarsan çok müteşekkir olurum. Hoşça kal. Bye bye.